Süren akşama donuyor. Gel inat etme, ver şu anahtarı. Sileyim borcunu ha.
Tamam be ya. Ödeyeceğiz dedik işte.
İstersen ödeme veya. Yerin belli, yurdun belli. Nasıl olsa hesaplaşacağız seninle. Anladın?
Sami. Kim o adam ya?
Hangi adam? Ha, o adam.
Ha.
O şey, Fehmi abi. Araba satılık ya. Ondan şey yapıyor. Onu şey yaptık ya.
Sami, senin araba niye satılık?
Satılık işte Fehmi abi.
Sami bak. Yani bazen derdini tek başına çözersin. Bazen de eşinle, dostunla, arkadaşınla, komşunla konuşa konuşa çözersin Sami. Bana bak, eve vuramıyorsun. Ertesi gün gelip arabayı satılığa çıkartıyorsun. Sami, sen kumar falan mı oynadın?
Ya ben hiç farkında değildim be ya Fehmi abi. Vallahi hiç anlamadım.
Tamam, tamam, tamam. Gel, gel içeride konuşalım ya. Gel, gel.
Bu sefer kesin gidiyorsun yani ha?
Kesin başkomiserim.
Hanım çocuk kalıyor.
Onlar kalıyor başkomiserim.
İyi. İyi yaptın, onu iyi yaptın. Bu karda kışta o çocuk dayanamaz onlara. Şimdi kırkı çıksın, kırkı çıktıktan sonra bakarsın duruma artık.
Vallahi öyle tatlı ki başkomiserim. Bence çocuk dünyanın en güzel şeyi ya.
Ha, tatlı, tatlı olmaz mı ya? Gördüm çocuğu. Sana benziyor.
Değil mi başkomiserim?
He.
Vallahi çok özleyeceğim be başkomiserim. Şeytan diyor istifa et, kal burada yanında. Hiçbir yere gitme, başka bir iş bul çalış ya.
Saçmaladın. Ha şimdi büyük saçmaladın. Bak yine saçmaladın sepet kafalı uşak. İşe en çok ihtiyacının olduğu zamanları geçiriyorsun. Tek başına değilsin artık. Ailen için çalışıyorsun sen Selahattin. Daha çok çalışacaksın. Daha azimle sarılacaksın işine. Güçlü olacaksın, güçlü.
Haklısınız başkomiserim. Çok sağ olun ya. Siz de benim hep yanımda oldunuz. Bana güç verdiniz. Çok sağ olun başkomiserim.
Demek Kanarya Sevenler Derneği diye kumarhane işletiyorlar, öyle mi?
Evet başkomiserim, ben anlamıştım zaten.
Ha, aferin. Anladım, aferin. Niye söylemedin Beşir?
Komiserim oraya bir baskın falan düzenlersiniz herhalde şimdi.
Evet, doğru söylüyor Fehmi abi ama başkomiserim o dediğim adamı yakalamamız acayip önemli. Neden dersen o senetleri bana silah zoruyla şey yapan, imza attıran de o adam işte.
Tamam. Tamam, siz merak etmeyin. Ben halledeceğim o işi. Suçüstü yakalayacağım onları ben.
Yapalım başkomiserim, yapalım. Bu kumar benim en sevmediğim bir illettir. Benim kayınpeder var ya, biçer döveri, traktörü, her şeyi bu kumarda kaybetti. Yahu Fehmi abi Allah inandırsın, ben yıllarca bunun borcunu ödedim.
Evet. Ya zaten komiserim bu kumarhane bizim mahalleye yakışmıyor ya. Yani biz de kapatılması için elimizden geleni yaparız.
Evet, doğru.
Doğru. Tamam. Hiç merak etmeyin. Halledeceğim ben o işi. Ben o işi halledeceğim. Tepelerine suçüstü bineceğim ben bunların.
Bak gene aynı dedi bir şey.
Ne?
Aynısı.
Ne yapalım?
Tepelerine bineceğim.
Yok.
O değil.
Suçüstü.
Ha?
Suçüstü.
Ha, suç işte.
Ha!
Suçüstü bizim
Bu daha güzel, tamam, doğru. Evet.
<laughs> Anlaşılmadı herhalde.
Ay, o anladık.
Düzgün de söyleyebilirim. Suç üstü. Suç üstü.
Evet, evet. Bravo.
Bizim şive olduysa suç üstü diyoruz ona biz.
Tabii hızlı olunca evet, şey oluyor.
Suç üstü. Evet. Neyse suç üstü, suç üstü. Onların tepelerine bineceğim ben. Masaya para, mara koyuyorlar mıydı, koymuyorlar mıydı? Ne dedin?
Yok. Yok başkomiserim. Hiç vallahi öyle şeyler görmedim ben. Ya ben 2 saat oyun oynadım. Kumar oynandığını anlamadım ki orada. Hiç anlamadım. Ne zaman ben acayip paralar kazanmışım meğerse. Fehmi abi. Onu kazanınca ondan beni göndermek istemediler, dışarı yollamak istemediler. Ondan yani.
Evet. Tamam. Tamam. Fehmi abi, Sami Usta sağ olun, vatandaşlık görevinizi yaptınız. Bundan sonra iş bizde. Bizim kapsamlı bir plan yapmamız lazım.
Evet.
Hadi.
Başkomiserim, merkeze haber vermemiz gerekmiyor mu? Bırakalım onlar halletsinler.
Ne merkezi Yusuf? Biz burada ne iş yapıyoruz ya? Biz burada ne iş yapıyoruz? Çok sağ olun Fehmi abi. Çok sağ olun. Sami Usta sağ ol. Sağ olasın.
Önemli değil. Hadi kolay gelsin.
Tamam. Kapsamlı bir plan yapmamız lazım.
Başkomiserim ne diyorsunuz? Haber verelim mi merkeze?
He?
Merkeze.
Ya ne merkezi? Biz burada ne iş yapıyoruz Yusuf? Yusuf, Yusuf!
Evet Yusuf, korksan sen geri dur. Biz başkomiserimle hallederiz. Sevgili başkomiserim buyurun. Oturur musunuz yerinize?
Tabii otururum.
Buyurun. Efendim plan neydi peki şimdi?